Merhaba arkadaşlar. Öncelikle size bugün bir mama tanıtımı yapacağım arkadaşlar. Bu mama tanıtımında mamamız Türk malı arkadaşlar. Prodo Indoal maması. Gördüğünüz gibi 4 farklı çeşit mamamız var arkadaşlar. Daha önce bildiğiniz üzere Instagram'da, Twitter'da, Facebook'ta mamaları tanıttım arkadaşlar. Fakat mamanın detaylı videosunu çekeceğimi söyledim. Mamanın detaylı videosunu da biraz geç çektim çünkü arkadaşlar sebebi ise köpeklerimin üzerinde denedim. Denedikten sonra iyi ve kötü olan taraflarını sizlerle paylaşmak için video için biraz beklettim arkadaşlar. Bildiğiniz üzere 3 tane Dogo Argentino ırkına ait köpek besliyorum. Mamalarda öncelikle arkadaşlar güzel tarafı olması, Türk malı olması arkadaşlar. Bildiğiniz üzere birçok ülkemizde olan mamaların çoğu yurt dışından gelmekte. En önemlisi de arkadaşlar Türk malı olması benim tercih sebeplerimden birisi oldu. Prodo firması arkadaşlar beni kendileri bulup mamamı denemek için bana test olarak gönderdiler. Zaten Instagram adresimizden dogo_buz'dan bizi takip ediyorsanız arkadaşlar gerekli bilgileri, açıklamaları yaptım orada. Direkt olarak şunu söyleyeyim size. Herhangi bir ücret almadan arkadaşlar hiçbir şey, bir sponsorluk olayı yok. Sadece abimiz Türk malı olduğundan dolayı bana mamasını gönderdi ve benim mamamı tanıtır mısın dedi ve bu şekilde bir anlaşma yaptık arkadaşlar. Mamasını tanıtıyorum arkadaşlar. Kendi köpeklerimin üzerine denedim. Biliyorsunuz ki daha önce de birçok mama denedim. Fakat arkadaşlar köpekler bazı mamaları severek yiyor, bazı mamaları sevmiyorlar, yemiyorlar. Elimden geldiği kadar mamanın detaylarını size anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle gördüğünüz gibi burada Dogo Argentino ve Cane Corso resmi olan mamamızda arkadaşlar. Somonlu bir mama arkadaşlar bu. Balıklı bir mama. Mamalar arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle beklemiş mamalar değiller. Mamalar bir ay içerisinde üretilip veriliyor yani. Maksimum böyle 7-8 aylık bir mamalar, beklemiş, rafta beklemiş mamalar gibi değil arkadaşlar. Hepsi yüksek proteinli, yüksek içerikli mamalar arkadaşlar. Bu somonlu mamamız arkadaşlar köpeklerim bayağı severek yedi. Ne demek istediğimi şöyle anlatayım size. Şu gördüğünüz mama normalde bitik bir mama. Ya bitik dediğim çok az bir kaldı. Köpeklerim severek yedi arkadaşlar bunları.
Detayına gelirsek de arkadaşlar, Prodo firması bu ürünlerinde köpeklerinize yeme garantisi veriyor. Köpeğiniz mamayı yemiyorsa geri iade etme durumunuz var arkadaşlar. En güzel tarafı da bu. Ama ben size söyleyeyim, köpeğiniz kesinlikle mamayı severek yiyecek. Çünkü benim köpeklerim mamayı severek gerçekten yiyorlar. Severek yiyorlar dedim, çıldırıyorlar diyebilirim arkadaşlar. Burada işte yavru köpek mamamız var, yetişkin köpek mamamız var, enerji dolu köpek mamamız var, balıklı var, kuzulu somonlu var, yüksek enerjili var. Mama çeşitlerimiz çok fazla arkadaşlar. Köpeğinizin ihtiyacına göre mama alabilirsiniz. Benim tercihim arkadaşlar, yazın kesinlikle mama olayında, yani Dogo olarak söylüyorum size arkadaşlar, somonlu olması daha iyi oluyor. Çünkü diğer türlü yüksek proteinli, diğer türlü kuzulu, ayrıca büftekli, bizonlu, birçok geyik etli mamalar yaz aylarında arkadaşlar köpeklerimize maalesef ki alerji durumu yapıyor. Fakat arkadaşlar bu mamaların özelliklerinde hepsi hipoalerjik mama. Firma bu konuda köpeklerin alerji olmaması anlamında hepsini hipoalerjik şekilde üretmiş. Gerekli içlerinde bütün vitaminler var arkadaşlar. Beni mutlu eden bir taraf arkadaşlar, birçok mamayı kullandım. Biliyorsunuzdur arkadaşlar. Şu olay yoktu. Kuzulu somonlu bir mama yoktu arkadaşlar. Hep ya somonlu vardı ya işte kuzu pirinç, işte kuzu patates, tavuklu, bu tarz mamalar vardı. Fakat arkadaşlar somonlu kuzulu mama gerçekten de güzel bir mama. Onu size önerebilirim. Arkadaşlar videonun başında da size anlattığım gibi köpek mamaları arkadaşlar yaz aylarında somonluyu kullanabilirsiniz. Çünkü biliyorsunuz ki birçok köpeklerde yaz aylarında alerji olabiliyor. Ama mamamızın önemli olan bir kısmı ise hipoalerjik olması arkadaşlar. Bunun şöyle bir yanını size anlatayım arkadaşlar. Yaz aylarında somonlu olan köpek mamasını tercih edersiniz. Kış aylarında ise kuzulu somonluyu tercih edebilirsiniz. En önemlisi ise arkadaşlar gerçekten mamaların fiyatları diğer köpek mama fiyatlarına göre daha uygun. Çünkü Türk malı olmasından dolayı. Bildiğiniz üzere birçok mama artık bu piyasadan ötürü çok zamlandı. Fakat Prodo Individual maması yerli ve milli olduğu için fiyatı gayet ideal. 15 kilodur arkadaşlar mamalar. Mamalar hakkında bilgi ve sipariş verebilmek için garantilimama.com adresinden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Mamalar hakkında daha detaylı bilgiyi kameraya yaklaştırarak bilgilendireceğim sizi. Ama şu konuyu size anlatayım arkadaşlar. Önemli olan mamalarda arkadaşlar en sevdiğim yanı somon içerikli olması, balık içerikli olması. Burada arkadaşlar gerekli olan köpekler hakkında, mamalar hakkında bilgiler yazıyor. Biliyorsunuz ki arkadaşlar mama değişimi yaptığınız zaman bunun nasıl yapılacağını birçok kişi bilmiyor. Fakat Prodo Individual firması burada mama değişikliği hakkında ne gibi içerikler olduğunu, nasıl değişim yapabildiğinizi gösteriyor. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Yeni bir köpek maması aldınız. Bu aldığınız köpek maması hemen olarak köpeğinize verdiğiniz zaman arkadaşlar maalesef ki köpek hemen o mamayı vücudu tanımadığı için işte ishal gibi problemler karşılaşıyorsunuz. Bunun olmaması adına arkadaşlar Individual bilgilendirme amacıyla arkadaşlar bildiğiniz üzere her mama değişiminde arkadaşlar eski mamadan %75, yeni mamadan %25, bir dahaki sefer eski mamadan %50, yeni mamadan %50. Bu şekil %25 arttırarak eski mamayı bırakıp yeni mamaya geçiş yapabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar garantilimama.com Dogobuz, Dogo Argentino TV'yi takip eden herkese bir hediye çeki olayı uyguladı. Bütün takipçiler, bütün aboneler arkadaşlar garantilimama.com adresine girerek mamayı sipariş verirken hediye kupon yerine büyük harflerle Dogobuz yazarak gerekli indirim kuponunuzu alabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Mamaları daha detaylı yakından çekim yaparak sizlere daha detaylı bilgiler vereceğim. Arkadaşlar şimdi mamaları tanıtacağım sizlere daha detaylı bir şekilde. Birinci sıradaki mamamız arkadaşlar kuzu ve somonlu. Bu mama arkadaşlar iş köpekleri için, yani detaylandırırsak yüksek enerjili köpekler, av köpekleri, çoban köpekleri ve emziren anne köpekler için uygun olan köpek mamamız bu arkadaşlar.
İçerikler tamamıyla yazıyor. Zaten arkadaşlar şöyle gerekli olan bütün bilgiler mama paketinin üstünde yazıyor. İkinci mamamız ise arkadaşlar yavru köpek maması. Yüksek derecede arkadaşlar hayvansal protein içeriyor. Ayrıca arttırılmış mineral vitaminler var arkadaşlar bu mamamızın içerisinde. Burada gördüğünüz 4 paket mamaya göre 2 katı içerik var arkadaşlar bu yavru köpek mamasında. En önemlisi de arkadaşlar pişirilmiş süt tozu var. Buna istinaden sebze ve meyve ile zenginleştirilmiş bir mama arkadaşlar yavru köpek mamamız. Bu da kuzulu ve somonludur arkadaşlar. Kullanım talimatı, bütün içerik mama paketinin üzerinde yazmakta. Bütün mamaların üstünde. Üçüncü köpek mamamız ise arkadaşlar evde bahçede boş gezen köpekler için ideal bir mama. Bu da kuzulu somonlu bir mama. Evinizde sakin bir köpeğiniz varsa ya da bahçenizde bir köpeğiniz varsa, çalışkan bir köpek değilse, yani çoban köpeği ya da av köpeği değilse bu mamayı tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Dördüncü mamamız ise arkadaşlar sadece balıklı olan mama arkadaşlar. Bu da anti-alerjik ve yaz maması olarak geçiyor arkadaşlar. Köpeğiniz sürekli alerji oluyorsa bu mamayı tercih edebilirsiniz. En önemlisi arkadaşlar, bildiğiniz üzere yaz aylarında çoğunlukla balıklı mamalar kullanılıyor. Çünkü köpekler yaz aylarında sıcak olduğundan dolayı sürekli yatıyorlar. Bu da alerjiye söz konusu olabiliyor. Fakat arkadaşlar alerji olayına ben şu gözle bakıyorum. Bence hiçbir mama köpeği alerji yapmıyor. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi köpeğin sahibidir arkadaşlar. Çünkü köpeği yedirip içirip enerjisini attırmazsanız doğal olarak köpek de bunu bir şekilde vücuduyla çıkarmak zorunda. Mamalar hakkında daha detaylı bilgi almak isterseniz arkadaşlar garantilimama.com adresine girerek mamalar hakkında daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Tekrardan size söylüyorum arkadaşlar. Garantilimama.com Dogo Argentino TV ailesine ve Dogobuz ailesine indirim uygulamıştır arkadaşlar. Bu indirimi garantilimama.com adresine girerek hediye çek yerine büyük harflerle yapışık bir şekilde Dogobuz yazarak indirimden faydalanabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.